Önce matımızda rahatça oturma kemiklerimizin üzerine oturuyoruz. Ellerle dizlerimizin arkasından tutup karın kaslarımızı aktif etmek için biraz yardım alıyoruz. Nefes verirken göbek deliğimizi kaburgamıza doğru çekerek karın kaslarını aktif edip belimizi ufak bir fleksiyona getiriyoruz, yani yuvarlıyoruz. Daha sonra yine elimizden yardım alarak göğüs kafesimizi dizlerimize getirmeye ve omurgamızı tavana doğru uzatmaya çalışıyoruz. Nefes verip bükülmeye giderken dümdüz bir bel ile değil, karın kaslarımızı aktif etmek için yuvarladığımız bir omurga ile mata yaklaşıyoruz. Aynı zamanda omurga mobilitemizi devreye sokmuş oluyoruz. Elleri bıraktığımız zaman dizlerden aldığımız yardım azalacağı için karın kaslarımız daha fazla aktif olacaktır. Ve eğer eller dizlerdeyken karın kaslarımızı birkaç tekrarda aktif edemiyorsak elleri bırakmadan devam edebiliriz. Elleri bırakıp roll down ve roll up yaptığımızda mata yaklaşırken kollarımız karşıya, yukarı çıkarken ise tavana doğru uzanmalı. Yukarı çıkarken hem omurgamızı uzatmak hem de omuz fleksiyonu pratiği yapmak için kollarımız tavana doğru uzanıyor. Ve kollar tavana çıkarken omuzları kulaktan uzak tutmaya dikkat ediyoruz ki duruş kaslarımız da devreye girsin. Omurgamızın hem fleksiyon hem de aksiyel ekstansiyonunda kullandığımız roll down ve roll up'larda omurga mobilitemizi ve karın kaslarımızı kullanarak omurları sırasıyla mata indirmeye dikkat ediyoruz. Eğer tam inip çıkamıyorsak bir önceki yarım versiyonda birkaç tekrar daha yapabiliriz. Şimdi biraz daha derin merkez karın kaslarına yöneleceğiz. Alt üst beden arasındaki stabilizasyonu ya da kontrollü mobilizasyonu sağladığı için pek çok egzersizin temelini oluşturan şu meşhur nötr pozisyon nedir bir keşfedelim. Çok anatomik ve detaylı anlatımlarla uzatmamak adına bel çukurumuzun doğal, normal hali diyebiliriz. Bel omurlarımızı tamamen yere bastırmıyoruz ya da onları kontrolsüzce açılmaktan koruyoruz. Nötr pozisyonumuzun keşfi için birkaç tekrar öne ve arkaya pelvik tilt yapıyoruz. Bunu pubik üçgeninizde su dolu bir leğen var gibi düşünürseniz nötr pozisyonda leğendeki su dökülmeyecektir. Bu hissi kuvvetlendirmek için elleri dizlerin üzerine koyup ellerle dizleri, dizlerle de elleri iterek aktif şekilde nefesler veriyoruz. Bu esnada tabletop'ta dizler kalça kemiklerine 90 derece kalsın. Çünkü eğer çok size doğru gelirlerse hip fleksörlerimiz çok aktif devreye girerek karnın alt bölgesindeki derin kasların hissini engelleyebilir. Buraya kadar iyiysek, bir terslik yoksa yüzeysel ve derin karın kaslarımızı bütünsel olarak kullanmak için göğüs kafesimizi göbek deliğimize doğru kaldırıyoruz. Ve karnımız yerine boynumuzun yük almadığına emin olmak için çene göğüs arasında bir portakal var gibi düşünün. Kafayı çok arkaya bırakıp portakalı düşürmeyin ya da kafayı çok öne doğru çekip portakalı sıkıştırmayın.
Burada da yine sağ diz sol el ve sonra tam tersi birbirlerini iterken aktif nefesler veriyoruz. Karnımızın alt bölgesi stabilizatör olarak, orta ve üst bölgesi ise torakal bölge fleksörleri olarak devreye girmeli. Karnınızın aktif şekilde çalıştığını hissedemiyorsanız kalça fleksörlerinden, bacaklardan veya boyundan çok destek alıyor olabilirsiniz. Direnci arttırmak için bacakları yukarıda tutabilirsiniz. Şimdi biraz daha vücut ağırlığı ekleyeceğiz. O yüzden önce cat camel hareketinde omurga fleksiyonu ve ekstansiyonu ile beraber nötr pozisyonumu tekrar aktif ederek kullanıyorum. Nötr pozisyonumu bulduktan sonra bacaklarımı tek tek geriye uzatıyorum. Bacaklarımı geriye uzattığım esnada bütün bedenimin kalem gibi dümdüz olduğuna, bel çukurumun açık olmadığına ve skapulamın yerinde olduğuna, yani kürek kemiklerime düşmediğime dikkat ederek öne arkaya kendimi birazcık gönderiyorum. Burada stabilizasyonun bozulmadığını test etmek adına bacaklarımı tek tek bir sağ bir sol olacak şekilde yukarıya doğru oynatıyorum ve bu esnada omurga duruşumun bozulmadığına dikkat etmeye çalışıyorum. Ayrıca bacaklarımı yukarı doğru gönderirken kalça kaslarımı ve üst beden stabilizatör kaslarımı da devrede tutmayı unutmuyorum. El bileklerimiz biraz hassassa bunu dirsekte de yapabiliriz. Dirsek plank'e geldiğim esnada başımı çok fazla ileri doğru kaldırmıyorum, skapulama düşmüyorum veya ileriye çok fazla bakmıyorum. Burada durdum, yerleştim. Kendimi birkaç defa bu duruşta öne arkaya oynatıp yine omurgamın dengesini hissetmeye ve karın kaslarımı aktif bir şekilde hissetmeye çalışıyorum. Yine burada da iyiysek tek tek sağ ve sol bacağımı yukarı doğru kaldırmaya çalışıyorum. Bacaklarımı kaldırırken duruşumun bozulmadığına dikkat etmek ana mesele. Ve sonra bir ufak esniyoruz. Bu ve bunun gibi içeriklerin hepsi yol gösterme ve tavsiye niteliğindedir. Medikal problemleriniz varsa tedavi amaçlı değildir. Genel kapsamda ve özet içerik olarak sunulan egzersizler çok kontrollü ve kendinizi dinleyerek pratik ettiğinizde tabii ki çok faydalı olacaktır. Daha detaylı, daha garantili ve sağlıklı bir beden inşası için online derslerime katılabilir, anatomik farklılıklar ve varyasyonlarla ilgili daha fazla fikir sahibi olabilirsiniz. Bu içeriği beğendiyseniz de paylaşabilir, yorum yapabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.
I just wanna speed, speed it up, speed it up.